Hem fiyatlar yükselmeden yatırım yapmak hem de çok güzel bir tarım arazisine sahip olmak istemez miydiniz? Kemalpaşa bölgesi Ticari Gayrimenkul Yatırım Uzmanınız Eyüp Kayhan ben. Bugün size sunduğumuz, uğrunda tarih boyunca savaşların çıktığı, etrafımızda gördüğümüz her şeyin kaynağı olan ama kendisi hiçbir şekilde üretilemeyen, elinde olanın arkasına yaslandığı, elinde olmayanın hayalini kurduğu ve yaklaşan iklim krizi sebebiyle değeri her gün katlanarak artan o malum gerçek, toprak. Kemalpaşa'nın en cazip bölgesi olan Yukarı Kızılca'da bulunan arazimiz yirmi dört dönümdür. İçerisinde iki yüz yetmiş adet çeşitli türlerde üç buçuk yaşında genç kiraz ağaçları mevcuttur. Artezyen ve damla sulama sistemi hazır. Arazimiz ana yola altı yüz elli metre mesafede olup kadastral yol arazi sınırlarına kadar gelmektedir. Kemalpaşa merkezi on dakika, Bornova merkezi otuz dakika uzaklıktadır. Portföyümüz ve diğer yatırım fırsatları ile ilgili bilgi almak için benimle iletişime geçin.